Davetiye aldım dün gece, titreyen ellerim zarfı açınca. Okurken gözüme yaşlar süzüldü, İçinde aşkımızın adı yazmıştı. Okurken gözüme yaşlar süzüldü, İçinde aşkımızın adı yazmıştı.
Ah ulan ah! Çok güzel ya, çok güzel ya.
O zalim giderken başka birine, beni de çağırmış bak düğününe. Öyle bir kardeşlik yapacağına, kurşunlar sıksaydın şu yüreğime. Elveda deyip de veda ediyor, ayrılsak da beni unutma diyor. Ellerin olduğu nikah gecesi, şahidim olup da dalga geçiyor. Ellerin olduğu nikah gecesi, şahidim olup da dalga geçiyor. O zalim giderken başka birine, beni de çağırmış bak düğününe. Öyle bir kardeşlik yapacağına, kurşunlar sıksaydın şu yüreğime.
Ah ulan ah!